Sebze ve meyvelerin kurutularak muhafazası. Bugünkü dünya lezzetlerinin çeşitliliği, tarih boyunca var olma yürüyüşünü sürdüren insanoğlunun hayatta kalmak için verdiği mücadelenin sonucudur. Eğer dünya kurulduğunda şimdiki gelişmişliğe sahip olsaydı, bugün ağzımızı tatlandıran binlerce lezzeti keşfetmek belki de mümkün olamayacaktı. Bitki, sebze ve meyve kurutma tekniği, dünyanın en basit ve en eski yiyecek muhafaza sistemi. Sistem, güneşin ve tabiatın cömert olduğu coğrafyalarda gelişmiş. Anadolu da bu şanslı yerlerden biri. Yiyecek kurutma binlerce yıldır Anadolu insanının yaşamını şekillendirmiştir. Kurutma, meyve ve sebzelerin bünyesindeki %90 ila 95 oranındaki suyu %5 ila 10 seviyelerine düşürerek uzun süre dayanmasını sağlar. Ancak bu sırada meyve ve sebzelerin renk, tat, koku, görünüş ve besin değeri gibi kalite özellikleri mümkün olduğunca az değişmeli, ayrıca pişirilmek üzere su ilave edildiğinde tazeyken içerdikleri miktara yakın su alabilmelidir. Sebze ve meyvelerin dayandırma yöntemlerinden biri olan kurutma, güneşte veya yapay olarak yapılır. Güneşte kurutma. Güneş enerjisinden yararlanarak açık havada yapılan kurutma işlemidir. Tabii kurutma olarak da isimlendirilir. Türk mutfak kültürüne girmiş, özellikle dolma biber, patlıcan ve kabak gibi sebzeler içleri oyulup temizlenerek ipe dizilir ve güneşte kurutma işlemi yapılır. Sebzeler güneş enerjisinden yararlanarak açıkta kurutulurken toz, toprak, yağmur ve çeşitli böceklerin zararlarına uğrar. Bu da ürün kalitesini olumsuz yönde etkiler. Bu zararları en aza indirmek için kurutma olgunluğunda sebzeleri ve meyveleri yaralamadan ve berelemeden özenle hasat edilmelidir. Kurutma mümkünse kerevetler üzerinde yapılmalı, sebze ve meyveler toprak üzerinde uzun süre bırakılmamalı, temiz bir sergi üzerinde kurutulmalıdır.
Uzun süre depolanacak sebzeler için gerektiğinde teknik destek alınarak her ürün için farklı dozda uygulanan kükürtleme veya fumige işlemi uygulanmalıdır. Ürünün özelliğine uygun olarak hava geçirmeyecek bir şekilde ambalajlanmalı, serin, havadar, kuru bir ortamda depo zararlılarına karşı önlem alınarak depolanmalıdır. Yapay, diğer bir adıyla teknolojik kurutma. Gelişen kurutma teknolojisiyle birlikte yaygın olarak kullanılmaya başlayan, ülkemizde daha çok kırmızı biber, domates, patlıcan gibi sebzelerde uygulanan bir yöntemdir. Bu yöntemle nemli ortamda ve uzun süre toprakla temas sonucunda gelişen küf mantarlarının oluşturdukları aflatoksini önlemek için ürünler kısa sürede kurutulur. Kurutulacak ürüne göre uygun kurutma sıcaklığı, hava debisi ve kurutma süresinin belirlenmesi gereklidir. Sebzeler hasat edildikten sonra kurutma işlemine taze, parçalanmış, kıyılmış olarak girer, sebzenin çeşidine göre kurutucu tünel veya kabinden kurumuş olarak çıkar. Ürünün özelliğine uygun olarak vakumlu veya aseptik olarak ambalajlanıp depolanmalıdır. Meyvelerin kurutulması. Üzümlerin kurutulması. Üzüm, kurutularak muhafaza edilen ürünlerin başında gelir. Kurutulacak üzümlerin belli bir olgunlukta olması gerekir. Suda çözünen kuru madde yani şeker miktarı %22 ila 23 olduğunda üzümler hasat olumuna gelmiş demektir. Özellikle otoban ve sanayi tesislerine yakın bölgelerde yıkama yapmadan bandırılarak kurutulan üzümlerde çevre kirliliğinden kaynaklanan sebeplere bağlı olarak ağır metal içeriği yüksek çıkar. Bu üzümlerin tüketilmesi sağlık açısından zararlıdır. Aynı zamanda ihracatta da sorun yaratır. Sergiler iki tiptir. Yer sergileri. Toprak ve beton üzerine serilen bez, kağıt ve propilen yani naylon kaynaklı yer sergileridir. Yüksek sergiler. Telli sistem olarak da isimlendirilir. Telli sistem tek sıralı, çift sıralı ve hamak şeklinde düzenlenir.
Ülkemizde üzümler yaklaşık 10 günde kurur. Bandırılmadan kurutulan üzümlerde bu süre biraz daha uzundur. Kuruyan üzümler sabah veya akşam serinliğinde toplanır. Tanelenerek salkımlarından ayrılır. Tanelenen üzümler kalburlardan elenerek veya üzüm savurma makinelerinden geçirilerek temizlenir. Sonra üzümler işleme tesislerine gönderilir. Üzüm işleme tesislerinde kuru üzümler yıkanır, kurutulur, gerekirse kükürtlenir, irilik ve renklerine göre sınıflandırılarak ambalajlanır. Kuru üzümlerde su oranı %10 ila 15'lere çekilir. Buna göre yaklaşık 4 kilogram taze üzümden 1 kilogram kuru üzüm elde edilmektedir. İncirlerin kurutulması. Ağaçta, yüksek sergilerde ve yer sergilerinde kurutulan incirler toplanarak kasa ve sandıklara doldurulur, işletmeye gönderilir. İncirler seçme, sınıflandırma, yıkama ve son kurutma işlemlerinden sonra ambalajlanır. Ancak ambalajlamadan önce incirlere şekil verebilmek amacıyla buharda 3 ila 4 dakika bekletilir. Bazı çeşitlere kükürtleme, tüylü incir çeşitlerinin tüylerini gidermek amacıyla alkaliye bandırma işlemi uygulanır. Kayısıların kurutulması. Kurutmalık çeşitlerin bazı özellikleri taşıması gerekir. Meyvenin her tarafı aynı zamanda olgunlaşmalı, çekirdeğinden kolay ayrılmalı, çekirdeği küçük ve tatlı olmalı, kükürtlendikten sonra rengini uzun süre muhafaza etmeli, kuru madde içeriği buna bağlı olarak verimi yüksek olmalıdır. Kükürtleme. Ülkemizde daha çok Malatya ve çevresinde kayısıların kurutulmasında uygulanır. Kurutulacak meyvelere kükürt veya kükürt dioksit verilmesidir. Uygulama çoğu meyvelerde renk ve vitamin kaybının önlenmesini, kabukta küçük çatlaklar meydana getirerek meyvedeki suyun daha hızlı buharlaşıp meyvenin daha hızlı kurumasını, ayrıca zararlı böceklerin yumurta ve larvalarını etkisiz hale getirdiğinden meyvelerin daha uzun süre dayanmasını sağlar. Bu olumlu yanlarına rağmen hem kükürt hem de bandırmada kullanılan kimyasal çözeltilerin gün geçtikçe kullanım alanları daraltılmalı, son üründeki kalıntı miktarı sınırlandırılmalıdır.
Değerli üreticiler, bütün bunların ışığında sürdürülebilir bir üretim için organik tarıma önem verilmeli, tüm dünyada kullanılması sınırlandırılan kimyasal katkı maddeleri zorunlu olmadıkça kullanılmamalıdır. Kuruyan kayısılara seçme, boylama, su miktarının dengelenmesi, gerektiğinde uygulanan kükürt miktarının tespiti gibi ambalajlama öncesi kalite kontrol işlemleri yapılır. Kurutulmuş kayısılar pazar koşullarına bağlı olarak hava geçirmeyen, vakumlu veya uygun ambalajlarda paketlenerek tüketiciye sunulur. Değerli tüketiciler, kurutulmuş sebze ve meyveler tazesine göre vitamin kaybı olmasına rağmen iyi birer karbonhidrat, mineral ve sağlığımız için son derece önemli diyet lif kaynağıdır.